Herkese merhaba, ben Pınar Akça, Nako İplikleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok keyifli ve çok sevimli bir proje yapacağız. Bu yanımda gördüğünüz kocaman puf puf sevimli ayılı yastığı birlikte öreceğiz. Çocuklarınızın bayılacağına eminim. Benimkiler çok sevdiler. Renk renk örebilirsiniz tabii ki. Çocuk odalarının vazgeçilmez bir aksesuarı olacağına da eminim. Kullandığım tüm malzemeler her zaman olduğu gibi videonun açıklama kısmında yer alacak. Bu malzemeleri ve daha fazlasını elbette nako.com.tr adresinden online olarak hem inceleyebilir hem de sipariş edebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden bu sevimli ayılı yastığın nasıl yapıldığına hemen geçmek istiyorum. Bugün öreceğimiz yumuşacık ve sevimli ayıcıklı yastığı sizlerle birlikte hangi ipi kullanarak öreceğiz onu yakından tanıyalım istiyorum. BONBON Panda Baby'yi kullanacağız bugün. Daha önce bir projemizde de kullanmıştık, hatırlarsanız bir kardan adam örmüştük. Yapısı itibariyle çocuk ürünlerinde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ip. Gerçekten yumuşacık, örümü inanılmaz keyifli. Ördüğünüz ürünlerin hem boyutlarının büyük olmasını istiyorsanız hem de böyle yumuşacık bir şeyi elde etmek istiyorsanız kesinlikle Panda Baby'yi kullanabilirsiniz. İpin içeriğini şöyle bir sizlerle yine yakından tanımak istiyorum bilmeyenleriniz için. Nako Panda Baby'nin içeriği %100 polyester. 120 metre uzunluğunda 100 gram ağırlığında oldukça bereketli bir ip. 6,5 numara şişe, 4,5 numarada tığa uygun denilmiş. Biz bugün evet 4,5 numara tığ kullanarak öreceğiz bu yastığımızı. Eğer eliniz çok sıkıysa biraz daha büyütebilirsiniz ya da daha seyrek örüyorsanız numarayı tabii ki kendi alışkanlığınıza göre biraz daha küçültebilirsiniz tığ numarasını. Tabii ki burada bulunan renkler dışında çok geniş bir renk skalası var BONBON Panda Baby'nin. Diğer renkleri görmek ve online alışveriş yapmak için nako.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yastığımızın yapılışına geçmek istiyorum. Ayılı yastığımıza başlarken kısa bir bilgi vermek istiyorum. Sonra hemen başlayacağız beraberce. Şimdi ayılı yastığımız iki ana parçadan oluşacak. Ön ve arka yüz. Ön yüzü ben ördüm. Arka yüzde bunun birebir aynısı olacağı için o kısmı birlikte öreceğiz. Örerken şöyle bir işaretleyiciye ihtiyaç duyacağız. Eğer böyle bir şey yoksa mutlaka başka renk bir ipten faydalanmanız gerekiyor. Çünkü kadife ipi oldukça yoğun bir ip, yoğun dokulu bir ip. Dolayısıyla başlangıç noktalarını kaçırmamanız gerekiyor. Belli sayılarla arttırdığımız için bu formu korumak adına mutlaka bir işaretleyici ile başlangıç noktasını işaretlemeniz gerek. Şimdi diğer renklerle de tabii ki yüzün ifadesini vereceğiz ama biz dediğim gibi ana parçaları örerek başlayacağız. Şöyle hemen gri renkli ipimi aldım. Klasik sihirli halkamızı yapacağız hemen. Sihirli halkanın içine 8 tane sık iğne öreceğiz ilk etapta. Şöyle sihirli halkayı hemen ilk sık iğneyi yaparken iyice küçültüyorum. Çünkü daha sonra Bu halkayı küçültmemiz oldukça zor olacak. Kadife ip birbirine tutunduğu için çekerek küçültmemiz çok zor. Hemen küçücük bir hale getirdim sihirli halkamızı ve içine ilk sık iğnemi yaptım. Geri kalan 7 tane sık iğneyi de hemen dolduruyorum. Şöyle 8 tane sık iğneyi yaptıktan sonra başlangıçtaki sık iğnemizin içine batarak 2 tane sık iğne öreceğiz. Hemen şöyle bir battım. İşaretleyicimi takıyorum. Bu benim ikinci sıramdaki ilk sık iğnem. Hemen aynı yuvaya bir tane daha yapıyorum. Ve geride kalan 7 tane sık iğnenin tepelerine de yine çift batarak ikinci sırada toplamda 16 tane sık iğneye ulaşıyorum. İkinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sırada örmeye devam edeceğiz. Üçüncü sırayı şöyle işaretleyicimi çıkardım. İlk sık iğneme bir tane ördüm ve hemen yeni yerine takıyorum. Yerimi kaybetmeden. Şöyle. Ve bu sırada, yani üçüncü sırada bir sık iğne örüp bir arttırma yaparak toplamda 24 sık iğneye ulaşacağız. İlk sık iğnemi tek olarak örmüştüm. Sıradaki sık iğnenin içine tepesine şöyle iki tane örerek ilk arttırmamı yapıyorum ve bunu 8 defa tekrarlayarak sıra sonunda dediğim gibi 24 tane sık iğneye ulaşmış oluyorum. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sırada 2 sık iğne örüp bir arttırma yapacağız ve 32 sık iğneye çıkacağız. Hemen şöyle işaretleyicimin takılı olduğu yere bir tane ördüm. Çıkarıp hemen yeni yerine işaretleyicimi tekrar takıyorum. Şimdi bir sık iğne örmüş oldum. İkinciyi ördüm ve bir arttırma yapıyorum. Aynı yuvaya 2 tane örüyorum. Ve bunu 8 defa tekrarlayarak sıra boyunca toplamda dediğim gibi 32 sık iğneye ulaşıyorum.
Dördüncü sıramızı tamamladık. 5. sırayla devam ediyoruz. 5. sırada 3 sık iğne örüp 1 arttıracağız ve 8 defa sıra boyunca tekrarlayarak 40 sık iğneye ulaşacağız. 6. sırada 4 sık iğne örüp 1 arttıracağız. 48 sık iğneye ulaşacağız. 7. sırada 5 sık iğne örüp 1 arttıracağız. 56 sık iğne. 8. sırada 6 sık iğne örüp 1 arttırarak 64 sık iğneye ulaşacağız. 9. sırada 7 sık iğne örüp 1 arttıracağız. 72 sık iğneye ulaşmış olacağız. 10. sırada 8 sık iğne örüp 1 arttırarak 80 sık iğneye ulaşacağız. 11. sırada 9 sık iğne 1 arttırarak 88. 12. sırada 10 sık iğne örüp 1 arttırarak 96. 13. sırada 11 sık iğne örüp 1 arttırarak 104 sık iğneye ulaşmış olacağız. Yani biz 5. sıradan devam edersek 13. sıraya kadar 11 sık iğne örüp 1 arttırana kadar, yani 13. sıranın sonunda bunu yapmış olacağız. Devam edeceğiz. 11 sık iğne örüp 1 arttıracağız ve 13. sıra sonunda 104 sık iğneye ulaştığımızda kaldığımız yerden sizlerle birlikte burada tekrar buluşacağız ve nasıl devam edeceğimizi de yine burada sizlerle konuşuyor olacağız. Ben 13. sıraya kadar öreyim ve daha sonra sizlerle nasıl devam edeceğimizi burada tekrar konuşalım. 13. sıraya kadar arttırmalarımı yaptım. Şimdi 14. sıradayım. 14. sırada hiçbir arttırma yapmadan elimizde olan 104 sık iğneyi bir sıra boyunca öreceğiz. 14. sırada arttırma yapmıyoruz. Dediğim gibi 15. sırada arttırmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nasıl yapacağız? 13. sırada hatırlarsanız 11 sık iğne örüp bir arttırma yapmıştık. 14. sırayı herhangi bir arttırma yapmadan geçtiğimiz için 15. sırada 12 sık iğne örüp bir arttırarak arttırmalarımıza devam ediyoruz ve 112 sık iğneye ulaşıyoruz. 16. sırada 13 sık iğne örüp bir arttırma yapıyoruz ve 120 sık iğneye ulaşıyoruz. 17. sırada 14 sık iğne örüp bir arttırarak 128 sık iğneye ulaşıyoruz. 18. sırada yine 14. sırada yaptığımız gibi herhangi bir arttırma eksiltme yapmıyoruz ve 128 sık iğneyi sıra sonuna kadar örüyoruz. 19. sırada 15 sık iğne örüp bir arttırıyoruz. Çünkü 14 sık iğne örüp bir arttırmıştık 17. sırada hatırlarsanız.
19. sırada da 15 sık iğne örüp bir arttırdıktan sonra 136 sık iğneye ulaştık. Ve 20. sırada artık 136 sık iğnenin tamamını şurada da göstermem gerekirse herhangi bir arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde sıra sonuna kadar örerek sıramızı tamamlıyoruz ve ipimizi burada kesiyoruz. Kilitleyip kesiyoruz. Şimdi ben yastığımın ikinci yüzünü de bu anlattığım arttırmaları yaparak bitireyim ve iki yüzü hazır bir şekilde tekrar sizle burada buluşalım. Sıra geldi pembe yanaklarımızı yapmaya. Yanaklardan birini ben ördüm. İkinciyi de sizlerle birlikte öreceğiz. Hemen şöyle klasik sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine tığımla bir tane sık iğne yapıyorum ve bu sihirli halkayı iyice küçültüyorum. İlk sık iğneden sonra bunu yapmanız gerekiyor. Yoksa sıkıştırmanız oldukça zor oluyor. Şimdi geri kalan 7 taneyi de sihirli halkamın içine örüyorum. 8 tane sık iğneyi ördükten sonra başlangıç sık iğnemin içine şöyle batarak 2 tane sık iğne yapıyorum. İkinci sıranın ilk arttırması. Şöyle işaretleyicimi ya da başka renk bir iple de yapabiliriz dediğim gibi. Şöyle bir tane ip keselim ve ilk yaptığım arttırmanın hemen önüne takalım. İki tane sık iğne yapmıştım aynı yuvaya. Şimdi sıradaki yuvaya batarak bir arttırma daha yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar tüm sık iğnelerin tepesine 2 tane, yani toplamda 8 arttırma yaparak sıra sonunda sık iğne sayımı 16'ya çıkarıyorum. Yanaklar için yeterli büyüklük. İkinci sırada bence ulaştık. Şöyle hemen ipimi çıkardım. Başlangıç sık iğneme batarak ilmeğimi kaydırdım ve bir zincir çekerek ipimi kilitledim. Şimdi artık kesebilirim. Uzunca bir ip bırakın dikmek için yeteri miktarda. Şöyle sıkıştırdım ve ikinci yanağı da hazırlamış oldum. Ayılı yastığımızın sıra geldi kulaklarını yapmaya. Ben bir kulağı hazırladım. İkinciyi de sizlerle birlikte yapalım istiyorum. Hemen sihirli halkamızın içine şöyle küçülttükten sonra 6 tane sık iğne yapıyoruz ilk olarak.
6 tane sık iğnemi ördüm. Şöyle bakalım. Evet, 6. Hemen ilk sık iğnemin içine çift batarak ilk arttırmamı yapıyorum. Ve işaretleyicime hemen başını takıyorum. Ve aynı yuvaya bir kere daha batarak çift sık iğne örmüş oluyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine de yine bir arttırma daha yapıyorum ve bunu sıra sonuna kadar 6 defa tekrarlayarak 12 sık iğneye ulaşıyorum. İlk sırada 6'ydı hatırlarsanız. Şimdi artık hepsine birer arttırma yapıp 12 sık iğneye ulaşacağım. Üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada bir tek bir çift örerek 12 sık iğneden 18 sık iğneye ulaşacağız. Hemen şöyle yeni yerine takıyorum. Bir ördüm bakın. Hemen sıradaki sık iğnenin tepesine çift batıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir ördüm ve sıradaki sık iğneye çift batarak bir arttırma yaptım. Bunu 6 defa tekrarlayarak sıra sonuna kadar 18 sık iğneye ulaşıyorum. Dördüncü sıraya geldik. Dördüncü sırada 2 tek örüp bir artırma yapacağız. Hemen ilk sık iğnemi ördüm. İşaretleyicimi çıkarıp yeni yerine takıyorum. Bir tane örmüş oldum bakın. İkinciyi de örüyorum. Ve sıradaki sık iğneye bir arttırma yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar 6 defa tekrarlıyorum ve toplamda 24 sık iğneye ulaşıyorum. 2 tek, bir çift. Beşinci sıraya geldik. 5. sırada 3 sık iğne örüp bir artırma yapacağız ve onu takip eden 6. sırada da 4 sık iğne örüp bir artırma yaparak arttırmalarımızı bitireceğiz. Şimdi 6. sıraya kadar 2 defa daha arttırma yapalım. 6. sıranın sonunda sizlerle tekrar burada buluşalım. 6. sıramızı bitirdik. 6. sıramızda 4 sık iğne örüp bir arttırma yaptık ve tamamladık. Şimdi 7. sıradayız. 7, 8 ve 9. sıraları hiçbir arttırma yapmadan sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepesine bir tane batarak tamamlayacağız. 10. sıraya kadar dediğim gibi 3 sıra boyunca hiçbir şey yapmadan örelim. 10. sırada burada tekrar buluşalım. 9. sırayı da tamamladık. Şimdi 10. sıramızdayız. Son sıramızdayız aslında. Burada artık bir sıra eksiltme yapacağız ve kulağımızı tamamlayacağız. Onu da nasıl yapacağız? En son 4 örüp 1 arttırmıştık. Şimdi 4 örüp 1 azaltma yapacağız. Şöyle ilk sık iğneyi ördüm. Hemen işaretleyicimi aynı yere Takıyorum. Bir tanesini örmüş oldum. 3 tane daha örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi kadife ipte 2 ilmeği bir alacağız. 1 ve ikinciye batarak aldık. Tığımda 3 ilmek var. Hepsini tek seferde çıkıyorum. Ve yine 4 sık iğne örüyorum. 1 azaltıyorum. 2, 3 ve 4. Yine battım. Tekrar yandaki sık iğneye batıp çıkıyorum. 3 ilmeği tek seferde çıkarıyorum. İkinci eksiltmemi de yapmış oluyorum. Sıra sonuna kadar bunu 6 defa tekrarlayacağız toplamda ve 6 defa da eksiltmiş olacağız. Ve son ilmekte artık ilmeğimizi kilitleyerek ipimizi keseceğiz ve kapatacağız. Şimdi hemen devam edelim. Evet, son iki ilmekteyiz. Hemen ikisini birlikte aldım. Tek seferde çıktım. Ve başlangıç ilmeğine ilmeğimi kaydırarak bir defa zincir çekiyorum ve ipimi uzunca bırakarak kesiyorum. Şöyle ikinci kulağımız da hazır. Şimdi ayılı yastığımızın kirpiklerini yapmaya geldi sıra. Bakın bu şekilde ben bir tanesini hazırladım. Diğerini de birlikte yapalım istiyorum. Öncelikle 12 zincir çekelim. 12 zincir çektikten sonra ilk zincire değil ikinci zincire batarak şöyle ilmeğimizi kaydırıyoruz. Ve 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bunlar artık kirpiklerin bu kanatlarını yapmak için çektiğimiz zincirler. Şöyle hemen birincisine değil ikinci zincire batarak bir sık iğne ve ilk çektiğimiz zincire batarak bir sık iğne daha yapıp şöyle battığımız, yani ilk çıktığımız zincirin içine ilmek kaydırıyoruz. Ve hemen yanındakine de ilmeğimizi kaydırıp ikinci kanadı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Birinciyi atlayıp ikinciye bir sık iğne ve ilk çektiğimiz zincirin içine de bir sık iğne yaparak kirpiğimizin ikinci kanadını bitirmiş oluyoruz. Hemen çıktığımız zincirin içine İlmek kaydırmayla sabitliyoruz ve bir yandakine de yine ilmek kaydırıp üçüncü kanadı yapıyoruz. Bu şekilde 5 kanat olacak şekilde kirpiğimizi tamamlıyoruz. Dilerseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Ama bu yeterli oluyor. Yani 3 zincir. Uzunlu kısalı da yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle hemen sonuna kadar gelelim ve kirpiğimizi aynı mantıkla tamamlayalım. Sonuna geldim. Sonunda şu an 5 kanat yaptım. Burada da zaten 5 kanadı var. Sondaki iki zincirin içine de şöyle ilmek kaydırmayla ipimi yürütüyorum. Ve bir zincir çekerek biraz dikiş için ip bırakıp kesiyorum. Ve şöyle sıkıştıralım. Şurada da başlangıç ipimle de bir düğüm atayım. Ve bu ipi de şu şekilde kısa bir şekilde kestikten sonra ikinci kirpiğimiz de hazır. Ayılı yastıkta böyle bir beyaz parça daha örmemiz gerekiyor. Bu parça kafada yaptığımız mantıkla aynı. O yüzden ördüğüm parça üzerinden anlatmak istiyorum. Öncelikle birinci sırada sihirli halka içerisinde 8 sık iğne yapıyoruz. İkinci sırada her bir sık iğnenin tepesine çift batarak 16 sık iğneye ulaşıyoruz. Üçüncü sırada bir ör bir arttır yaparak 24 sık iğneye ulaştık. Dördüncü sırada 2 tek yani 2 ör bir arttır yaparak 32 sık iğneye ulaşıyoruz. Beşinci sırada 3 ör 1 arttır yaparak 40 sık iğne, 6. sırada 4 ör 1 arttır yaparak 48 sık iğneye ulaşmış oluyoruz. 7. sırada 5 sık iğne örüp 1 arttırıyoruz ve 56 sık iğneye ulaşıyoruz. 8. sırada 6 sık iğne örüp 1 arttırıyoruz. 64 sık iğneye ulaşıyoruz ve 9. sırada 7 sık iğne örüp 1 arttırarak arttırmalarımızı 9. sırada bitiriyoruz. En son sırada yani 10. sırada ise bütün sık iğnelerin tepesine birer tane batarak parçamızı tamamlıyoruz. Toplamda 10 sıra oluyor ve bu arttırmalar az önce de söylediğim şekilde bu sırayla olacak. 10. sırada dediğim gibi herhangi bir arttırma yapmadan her bir sık iğnenin tepesine bir tane batarak toplamda 72 sık iğneyi bir sıra boyunca örüp ipimizi kilitleyip kesiyoruz ve dikişi hazır hale getiriyoruz. Şimdi ördüğümüz bütün parçaları ayılı yastık üzerine yerleştirerek dikiş işlemine geçelim. Ayılı yastık için örmemiz gereken parçaları bu şekilde yerleştirip sizlere daha rahat göstermek istedim. Bakın ördüğüm iki parçayı üst üste getirdim. Bu parçaları dilerseniz eğer içine bir şilte dikecekseniz Elyafla doldurduğunuz şilteyi yerleştirdikten sonra da dikebilirsiniz. Ya da sadece elyaf dolduracaksanız şiltesiz diktikten sonra yeteri bir açıklıktan istediğiniz şekilde doldurarak orayı da en son dikebilirsiniz. Kulakları yine bu şekilde dikilecek. Tabii ki kenar dikişinden sonra kulakları dikmeniz gerekiyor. Kirpikleri de yine şu şekilde yerleştirip şöyle açarak dikmenizi tavsiye ediyorum. Şu ördüğümüz beyaz parçayı ise tam orta noktayı, ucu orta noktayı kapatacak şekilde konumlandırdıktan sonra yine iğneniz yardımıyla dikmelisiniz. Minik pembe yanakları da hemen kirpiklerin şu şekilde altına gelecek şekilde konumlandırıp dikebilirsiniz. En son artık yastığımızın tüm dikiş işlemi bittikten sonra bu beyaz alana bir minik burun işleyeceğiz. Bir güzelliğin daha sonuna geldik. Benim yine çok keyifle ve çok zevk alarak hazırladığım bir proje oldu. Umarım siz de aynı keyifle izlemişsinizdir. Öreceğiniz sevimli yastıkları paylaşırken Nako İplikleri Instagram hesabını lütfen etiketlemeyi ihmal etmeyin. Böylece sizlerin yaptığı renk renk sevimli yastıkları görebilme fırsatı bulabileceğiz. Kullandığım tüm malzemeleri ve daha fazlasını nako.com.tr adresinden de online olarak sipariş edebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bizleri tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve Nako İplikleri YouTube kanalına ücretsiz abone olarak bildirimlerinizi açmayı da lütfen unutmayın diyorum. Her çarşamba ve cumartesi yeni videolarla karşınızda ve sizlerle olacağız. Bir sonraki projede görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.